Yarım asrı aşkın süredir taahhüt, gayrimenkul ve enerji alanında topluma değer katan projelere imza atıyoruz. Yenilik ve değişimi sürdürülebilir büyümenin ve kalıcı başarının anahtarı sayıyoruz. Bugün endüstriyel tesislerden kamu binalarına, otoyollardan enerji santrallerine, sağlık, eğitim ve spor komplekslerinden gayrimenkul projelerine kadar çok sayıda yüksek standartlı projede grubumuzun katma değer yaratan anlayışı var. Tasarladığı ve üstlendiği projelerle Türkiye Müteahhitler Birliği'nin seçkin üyeleri arasında yer alan ve şehircilik anlayışını sürdürülebilir bakış açısıyla buluşturan grubumuzla sadece bu coğrafyada değil, uluslararası arenada da çok ses getiren yatırım ve iş geliştirme faaliyetlerine devam ediyoruz.